Ey Kürt milleti, değerli kardeşlerim, zulüm ve baskı gören halkım. Ben ömrümün son saatlerini yaşıyorum. Allah aşkına artık birbirinize düşmanlık etmeyin. Sırt sırta verin, zorba düşmana ve zalimlere karşı durun. Kendinizi düşmana bedava satmayın. Aziz Kürt milletinin düşmanları çoktur. Zorba ve acımasızdırlar. Her halkın, milletin başarı sembolü birliktir. İşbirliği ve dayanışmadır. Birliğini sağlamayan, uyumu olmayan her halk her zaman düşmanın baskısına maruz kalır, ezilir. Kürtlerin yeryüzünde yaşayan öteki halklardan eksik bir yanı yoktur. Hatta siz yiğitliğinizle, fedakarlığınızla baskıdan kurtulan halklardan daha ileridesiniz. Düşman işinin gerektiği kadarıyla sizi ister ve işi bittikten sonra size hiç acımaz, sizi hiç affetmez. Düşmanlarının baskısından kurtulan halklar da sizin gibiydiler. Ama onlar kurtuluş için milli birliklerini sağlamışlardı. Yeryüzündeki tüm halklar gibi artık siz de ezilmeyin. Birlik olursanız, milli birliğinizi sağlarsanız, birbirinizi kıskanmazsanız, kendinizi düşmana satmazsanız, siz artık düşmanlarınıza aldanmayın.
Kardeşlerim,
Kürtlerin düşmanları hangi kavimden ve gruptan olursalar olsunlar düşmanlarımızdırlar, merhametsizdirler, vicdansızdırlar, size hiç acımazlar. Sizi birbirinize kırdırırlar, yalan dolanlarla, para pulla sizi karşı karşıya getirirler. Kürt milletinin düşmanları içinde en zalimi, en melunu, en Allahsızı, en acımasızı Acemlerdir. Kürtlere yönelik her türlü suçu işlemekten geri kalmaz, tüm tarihi boyunca Kürtlere düşman olmuş, kin gütmüş, gütmektedir. İsmail Ağa, kardeşi Cevher Ağa, Mengurlu Hamza Ağa'yı ve daha nicelerini Kur'an'a yemin ederek kandırdılar, kalleşçe öldürdüler. Onlar Acemlerin kendilerine iyi davranacağına dair Kur'an üzerine ettiği yemine safça inandılar. Bugüne kadar vaatlerini yerine getirdiklerini görmemiştir. Küçük bir kardeşiniz olarak size ediyorum ki Allah aşkına birbirinizi tutun. Birbirinize destek olun. Emin olun ki eğer Acem size bal veriyorsa mutlaka içine zehir katmıştır. Acemlerin yalan vaatlerine, sözlerine kanmayın. Eğer Kur'an'a 1000 kez el basıp söz verse de amacı sizi kandırmaktır.
ben ömrümün son
Son saatlerini yaşıyorum. Diyorum ki size doğru yolu göstermek için elimden gelen her şeyi yaptım. Canla başla mücadele ettim. Burada gevşek davranmadım. Şimdi de size diyorum ki artık Acemlere inanmayın. Onların Kur'an'a el basarak verdikleri söze inanmayın. Size nasihat ediyorum ki Yüce Allah aşkına vaatlere artık kanmayın.
Çünkü onlar ne Allah'ı tanıyorlar, ne peygamberi, ne kıyamet gününe, ne Allah huzurunda hesap vermeye inanıyorlar. Onların nezdinde Müslüman da olsanız Kürt olduğunuz için suçlusunuz. Onların düşmanısınız.
Sizlere nasihatim ve vasiyetimdir.
Malınız onlara helalim odur ki çocuklarınızı okutun. Eğitim dışında bizim diğer halklardan hiçbir eksiğimiz yoktur. Halklar kervanından kopmamak için okuyun. Okumak düşmana karşı en etkili silahtır. Emin olun, bilin ki eğer uyumunuz, birliğiniz, eğitiminiz iyiyse düşmana karşı zafer kazanırsınız. Benim, kardeşimin ve amca oğullarımın öldürülmesi gözünüzü korkutmasın. Amaçlarımıza ulaşana kadar daha bizim gibi birçok kişi bu yolda öleceklerdir. Eminim ki bizden sonra da başka kişiler riyakarca aldatılarak ortadan kaldırılacaktır. Eminim ki bizden sonra birçok kişi bizden yetenekli ve bilinçli de olsalar Acemlerin kurduğu tuzağa düşecekler. Ama umut ederim ki bizim ölmemiz bağrı yanık Kürtlere ibret olur, ders alırlar. Eğer omuzlarımda büyük sorumluluk olmasaydı ben bugün dar ağacı altında olmayacaktım. Birbirinize karşı tamahkar olmayın. Bizim nasihatlerimizi yerine getirmeyenler sadece nasihatlerimizi yerine getirmemekle kalmıyorlardı. Bize tam bir düşman gibi davranıyorlardı. Şimdi onlar çocukları arasında ve derin uykudalar. Biz kendimizi halkın hizmetçisi olarak gördüğümüz için, halka hizmet ettiğimiz için dar ağacı altındayız. Ve ben son saatlerimi vasiyetimi yazarak geçiriyorum. Eğer omuzlarımda büyük bir sorumluluk olmasaydı ben de çocuklarımın arasında derin uykuda olurdum. Oysa ben şu anda ölümümden sonra yapmanız gerekenler konusunda nasihatlerimi yazıyorum. Ve eminim ki eğer sizden biri benim sorumluluğumu almış olsaydı şimdi o edeceğinizi umut ediyorum.
Bu sözleri kulağınıza küpe dar ağacı altında olacak.
Allah sizi düşmanlarınız karşısında zafere ulaştırsın. Sadi'nin buyurduğu gibi amacımız nasihatti, yaptık. Sizi Allah'a havale ettik. Gidiyoruz.